Manavgat Sanayici ve İş İnsanları Derneği MASİAD, kentin yeşil ekranını sunar.
Kalkar değil mi?
beş Haziran gecesi Konyaaltı sahilinde bulundu. Kabuğunda iki pervane yarası vardı. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Sahil Güvenlik ve Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri yaralı Caretta Caretta'yı hızla Manavgat Sorgun sahilindeki DEKAFOK Eğitim Araştırma Merkezi İlk Yardım Ünitesi'ne ulaştırdı.
Derin bir kesiği vardı. Hatta iki tane kesik vardı. Bir tanesi pleuraya zarar vermişti. Karapakstaki kesikleri de geçip. Karapaksı e, özel vida veya tellerle sabitledik. Üzerine özel yapıştırıcılarla güzel bir kabuk oluşturduk.
Öğrencilerin Kahin adını verdiği Caretta Caretta sekiz günlük yoğun bir tedavi sürecinin ardından yuvası Akdeniz'e geri döndü.
Bu kadar büyük e, üreme kumsalına sahip Antalya'da bir deniz kaplumbağası ilk yardım ve rehabilitasyon merkezinin eksikliği hissediliyordu. Biz geçen yıl e, bu eksikliği giderici ilk adımı attık. Side'deki DEKAFOK merkezinde böyle bir e, ilk yardım ve rehabilitasyon merkezi kurduk.
Manavgat'ta deniz kaplumbağalarının yaşam alanlarına olan farkındalık her geçen gün artıyor.
Hayvanların yumurtlama döneminde ışıkların karaltılmasında belediye olarak tam destek arkalarındayız. Yumurtayı bırakma alanlarında A T V'lerin falan gezdiği, e, safari araçların falan gezdiği noktalardı. Başkanımız e, Niyazi Nefi Karabey o alanları tamamen trafiğe kapattı.
Ateş yakımı, yapay ışık, çöp gibi etmenleri jandarma kolluk birimlerimizin desteğiyle yasaklıyoruz.
Jandarma Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Timi ile öğrencilerin yoğun katılımıyla gerçekleştirilen salım töreninde DEKAFOK ve HAYDİ ekipleri öğrencilere deniz kaplumbağalarının korunması hakkında detaylı bilgiler sundu.
Turizm ve üreme en yoğun aynı zamanda oluyor.
Turizm ve üreme dönemlerinin çakışması, özellikle su sporları ve sürat motorlarının pervaneleri deniz kaplumbağalarının kabuklarında ciddi yaralanmalara, hatta ölümlere neden oluyor. Bu yaralanmaların önüne geçmek için ise mücadele sürüyor.
Çalıştığımız bu kumsalın yeni bir e, resmi üreme kumsalı olarak kabul ettirebilirsek, kıyıdan itibaren bir mil içerisinde bu faaliyetleri yapan teknelerin hızlarında resmi bir kısıtlama geliyor.